Evet arkadaşlar, Alimci Oto farkıyla bam bama devam diyoruz. Bugün de Volkswagen Passat aracımıza kalorifer peteği temizleme işlemleri yapacağız. Şu an marşa basacağız arkadaşlar. Suyumuz bembeyaz, berrak. Şöyle yakından göstereyim. Startı veriyorum. Marşa basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buyurun. Yılların pisliği. Of of of. Şuralara bakın arkadaşlar. Evet. Kalorifer peteği temizleme işlemleri böyle oluyor arkadaşlar. Bunu bilerek şeffaf yaptık ki insanlarımız görsün burada nasıl bir işlem yaptığımızı görüyorsunuz. Bu bu şekilde yarım saat motorumuz döndürecek. Yarım saat sonra stop edeceğiz. Hortumları ters yapacağız. Bir giriş bir çıkış yapacağız. Evet. Pislikler alta dolmaya başladı. Allah izin verirse hamam gibi olacak arabanın içi. Dediğimiz gibi arkadaşlar, girişimiz burası. Yarım saat bu şekilde devam edecek. Yarım saat sonra bu hortumu sökeceğiz. Buraya takacağız. Bu hortumu buraya takacağız. Bir giriş olacak, bir çıkış olacak. Peteği komple temizlemiş olacağız. Ortalama bir saat sürüyor. Şu an yeni başladık. iki dakikalık mevzumuz oldu.
Camın kırması de plastiğe.
Emir onu yapıştıramazsın. O silikonla milikonla bu iş olmaz bu. Japonla Muponla bu iş olmaz.
İmkansız, o tutmaz abi.
O özel cama aynaya gideceksin. Ayna şeyi cama cam yapıştıracak.
Bundan neyi var da acaba tepesi aç?
Onun benzin otomatiğini yanlış gösteriyor. Ona baktım, söktüm taktım da. Şimdi şeyleri kapatabilirsiniz ya.
Alayım mı?
Koltuğu tak. Ha, koltuğu tak. Ha, koltuğu burada. Evet arkadaşlar, bizde her şey var. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Bunda Hyundai'nin da benzin göstermesi göstergesi yanlıştı. Şamandırayı söktük. İnşallah bu da düzelir. Yarım depo benzin varken benzin bitiyordu. Şamandıra yerinden çıkmış. Onu hallettik. Burada ses sistemi yapıyoruz. Araç bakımları var. Antifriz değişimi var. Lastik sök tak var. Yerimiz Mamak Kıbrıs köyünde.
Evet güzel insan.
Kaloriferin adresi.
Şikayetin neydi?
Kalorifer ısıtmıyordu.
Evet.
Çareyi Alimci Oto'da bulduk.
Eyvallah kardeşim. Yakışıklı dayım merhaba.
Merhaba baba.
Isıtmıyordu, donuyorduk dünü.
Aynen öyle. Battaniyeyle geziyoruz.
Ne diyorsun sen? <laughs> Allah izin verirse ısınacak.
Ya.
Bak buradaki pisliği gördünüz. Bak dolmaya başladı bak, görüyor musun?
Aynen abi.
Evet. Yarım saat böyle bekleyeceğiz. Saat kaç? Tamam.
on iki.
on iki. on iki buçukta kapatacağız. Hortumu ters düz yapacağız. Saat birde senin işlem tamamlayın. Ondan sonra antifriz kontrolü yapacağız. Zehir gibi ısınacak Allah izin verirse.
Bakın.
Ver dayı. Hadi bakalım. Evet ver, ver içelim hadi.
Çay içer misin? Oğlum. Abi ben alayım ya.
Ver yeni ver. Ver ver. Evet arkadaşlar. Mekanımız burası. Eşi dostu bekleriz. Hangi araç olursa olsun arkadaşlar. Kalorifer peteği temizleme işlemleri yapıyoruz. Evet. Bize bu numaradan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz altmış yedi sıfır altı doksan bir nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Yerimiz Mamak Kıbrıs Köyü'nde. Evet. Dediğimiz gibi Kıbrıs Köyü'ne girdiğiniz zaman solda birinci binanın altı değil, ikinci binanın altı. Evet. Burada da şu şekilde yine bir tabelamız var. ALIMCI Oto diye. Buradaki işlemlerin hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Lastik sök tak balansımız var. Elektrik, akü silecek, paspas, antifriz, far temizliği, kalorifer petek temizliği, ampul, araç kafa ayarı, cam filmi, merkezi kilit, direksiyon kılıfı ve dikimini işlemlerini yapıyoruz. Ses sistemi saytı var. Ses sistemi de yapıyoruz arkadaşlar. Hem burada kalorifer peteği temizleme yapıyorum, hem iş yerimize ne yaptığımızı sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Aracımız bu Passat. Isıtmıyormuş arkadaşlar. Battaniyeyle geziyoruz diye şikayet geldi. Bu şekilde buraları söktük. Sistem bu kadar arkadaşlar. Önemli olan buraya ulaşmak. Buraya ulaştıktan sonra şu makine basit arkadaşlar. Bizim zamanımızı alan sökme takma işlemleri oluyor buralarda. Bazı arabaların ki sorunlu buralarda oluyor. Biraz zor oluyor. İşçilik ona göre fiyatlar değişiyor. Kalorifer peteği temizleme işlemlerimiz bin lirayla bin beş yüz lira arasında değişiyor arkadaşlar. İster Şahin olsun, ister Passat olsun, ister B M W, Mercedes, Opel olsun fark etmiyor. İsterse tipi olsun. Sökmesi takması basitse bin lira. Sökme takma işlemleri zorsa, ulaşım zorsa orada oraya da bin beş yüz lira gibi bir ücret toplam alıyoruz, ücret alıyoruz. Evet, burası da bizim lastik sökme takma balans yerimiz. Burada bana ait. Burada bana ait. Evet arkadaşlar, biraz da sizlere mekanı tanıtımı yapalım. Her türlü ampul çeşitlerimiz var. Şimşek etkili xenon olsun. Normal şey olsun. Her türlü aracın sileceği var, difüzörleri var, paspasları var. Evet. Motor parlatıcı, temizleme, lastik parlatıcı, antifrizimiz, cam suyumuz, yağımız, paspaslarımız, silecek çeşitleri, milyonlarca silecek çeşitlerimiz var. A'dan Z'ye bütün araçların hemen hemen var. Mekanımız böyle. Yarasa ayna kapaklarımız var arkadaşlar. Hemen hemen her aracın yarasa kapak aynası var. Kornalarımız var, sileceklerimiz var dediğim gibi. Kolçaklarımız var. Plakalıklarımız var. Size ne lazımsa bize ulaşın arkadaşlar. Yardımcı oluruz. Daim bakabilirsin. Arkadaşlar burası şimşek etkili xenon rafımız. üç renk, iki renk, her türlü xenon mevcuttur. Kar lastiklerimiz, kelepçelerimiz. Evet, burası ses sistemimiz. Mekanımızı yeni gören arkadaşlara şöyle mekanımızı tanıtmak istiyoruz. Evet, bu araca ses sistemi yapıyoruz. Arkadaşımızın elinde mevcutmuş. Bazıları patlak, bazılarının yenisini alacağız. Görüyorsunuz. Envai çeşitlerle hizmet vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Akümüz varsa yetmiş dörtlük ve altmışlık amper akümüz vardır. Her çeşit hoparlör, teyip, amfi, bas çeşitleri, domtiz çeşitlerimiz vardır.
Mekanımız bu arkadaşlar. Bay bay saatimiz mevcuttur. Ailenizle gelebilirsiniz. Bu arabanın farları niye açık arkadaşlar?
Ben açtım abi yani.
Kapat, akü biter. Niye açıyorsunuz? Gerek yok.
Şu xenonlara baktık da.
He. Kapatın.
Şimşek etti xenon taksak.
Olur da takarız. Sıkıntı yok. Şu iş bir bitsin.
He.
E, ne diyorsun, uzun kısa?
Uzun.
Bir de buna sis al da. Sis sis çerçevesiyle beraber satılıyor.
Abi.
Getir montajını yapalım.
Satılıyor.
Ha, fiyatını ben bilmem.
Aklımda zaten ha bak.
Kaç para fiyatı?
Ha bak adama sordum bugün.
Evet. Simsiyah oldu yine.
Şu buçuk milyar diyor bak abi.
İki buçuk iki tanesine mi?
Şöylece. Böylece ızgarasıyla beraber.
Yok kral, sat şunlar ayrı satılıyor. Senin bu kapak he, çıkmıyormuş aynen. Ayrı değilmiş.
Tüm abi.
Tamam, tüm olduğunu alıyor.
Ona işçilik gerektirir abi. Onu keseceğim, biçeceğim de. Biraz çirkin duruyor.
Evet. Ve onu al. Oraya bir role takalım, bir düğme takalım. Anladın mı? Sisin de olsun.
Bunlar çıkması lazım abi la.
O çıkar abi, o iş basit. Onlar bizim işimiz.
Şu plastiği çıkıyor.
Tamam, onu hallederiz abi. Bizim işimizi bize öğretme. Sen oturmana yatmana da gerek yok. Çözeriz biz o işi. O iş bizim.
E çöz o zaman.
Al getir takayım.
Allah Allah.
Al getir takayım.
Sen de aklında biz taktırmadık mı?
Bende yok parça. Biz oto aksesuarcıyız. O yedek parçaya geçer. Evet. Sabri nasıl oldun?
Abi iyi oldu ya. Valla
Katarak ameliyatı yapıyoruz arkadaşlar gözlere. Hem araçların katarak ameliyatı yapıyoruz. Far temizliği hem insanları.
Bunlar sen temizledin abi, hatırlıyor musun?
bayağı faydası oldu yani.
Evet evet.
Bayağı bir faydası oldu.
Rahatladı değil mi şöyle bir gözün?
Aynen abi ya.
Şöyle bir açmam gözünü. Biraz şu tarafın iyi olmuş. Şurası sanki az yanmış gibi.
Aynen abi. Demek ki orada pislik var.
Aynen aynen. Allah izin verirse iyileşirsin. Evet, kırlangıç otumuz da burada arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar insanlara faydamız ol- oluyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle sizlere de böyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Evet, şu an on bir dakikamız oldu. Kalorifer peteği temizleme işlemlerimiz devam ediyor yine. Mekanı gösterdik. Mekanımız burası. Bu şekilde alanımız geniş, rahat, ferah. yirmi araç yakında otoparkımız var hemen hemen. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar kendi araçlarımız. Karşıdaki araçları da satıyoruz. Bambam farkıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an videoyu kapatıyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Passat'ın kalorifer peteği ısınıyor mu ısınmıyor mu o videoda çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.